Bugün eşinin ilacını yazdırmaya gelen bir amcayla biraz sohbet ettik. yetmiş beş yaşındaymış, eşi yetmiş bir yaşında. Eşinin geniz akıntısı için hastaneye gitmişler. Kulak burun boğaz uzmanı ona bir burun spreyi, kortizonlu bir sprey ve bir de pahalısından sadece uzman reçetesiyle, raporla yazılabilen bir antihistaminik ilaç vermiş. Ee, amcaya reçeteyi yazdım verirken aslında benim sık yaptığım hastaların işine burnunu sokma işini bir kez daha yaparak ve e, gelecek tepkileri de göze alarak dedim ki amca eşinin geniz akıntısı falan yok bence dedim. Ben eşinde sinüzit olduğuna da inanmıyorum dedim. Bu yaşta olmaz. Olmaz bu yaşta. Yani e, yılların doktoruyum. Aşağı yukarı ne tür hastalarda ne tür hastalıklar olabileceğini e, aşağı yukarı e, tahmin edebiliyorsunuz. Bence senin eşinde sinüzit ya da geniz akıntısı yok dedim. Ya doktor bey dedi, iki aydır ilaç kullanıyoruz. Gerçi işe de yaramadı. Amca dedim, bence teşhis yanlış dedim. Ve dedim bana göre eşinin geniz akıntısı yok ama konuşamadığı, boğazına takılan düşünceler var dedim. Amca bir durdu, şaşırdı, önüne baktı. Sanki haklısın doktor bey dedi ya. Amca dedim, senin hanım mutsuz. Bana öyle geliyor dedim. Görmedim, şu anda karşımda değil ama bence çocukluğundan taşıdığı büyük yükler var. Hepimizin olduğu gibi ve muhtemelen eşin koşullu sevilmiş. Belki sevilmemiş bile. Yani ee, anca sevilebilmek için aferin almak zorundaymış. Anne babası tarafından sevilmek için iyi çocuk, çalışkan çocuk, işte terbiyeli çocuk ya da ev işini yapan çocuk veya söz dinleyen çocuk olmak zorundaymış belki de dedim. Hangimiz değiliz ki doktor bey dedi. Bizim zamanımızda sevgi mi vardı? Haklısın amca dedim. Ama dedim eşinin sorunu şu. Sen iyi bir adamsın, yumuşak bir adamsın ve eşin bu yüzden sürekli hasta oluyor. O nasıl dedi ya? <clears throat> Yani nasıl olabilir? İyi olmak kötü mü? Yok dedim. Despot biri olsaydın dedim, eşin hastalanacak cesaret bulamazdı dedim.
Sen beni nereden tanıyorsun ki dedi. Ya da eşimi gördün mü sen hiç dedi. Genelde ilacını ben yazdırırım. Sen görmedin ki, yani nereden tanıyorsun? Boş ver dedim amca o kısmını ama e, bence sen önce eşinin çocukluğunu iyileştir dedim. Adamın böyle gözleri büyüdü, şaşırdı. Ya dedi, yıllardır çocukluğundan beri getirdiği çok sıkıntısı var dedi ve onların günahını çekiyoruz biz zaten dedi. Şimdi bundan sonrasında ben amcadan madem bildin, madem teşhis ettin, hadi iyileştir demesini bekliyordum. Demedi. Başını önüne eğdi. Sessizce gitti. Çünkü kimsenin ona artık yardım edeceğini düşünmüyor. Çünkü artık e, bu işin düzeltilebileceğine dair inancı yok. Ve eşine burun spreyiyle antihistaminini götürüp hayatı bir süre daha idare edecekti. Şimdi bu inançsızlık, bu çaresizlik hissi insana bir sürü soru sordurtuyor. Mesela ilk sorum, her şey ilaçla mı iyileşir? Ya da insan bedeni gerçekten hastalanmak ister mi? Yoksa aslında insan bedeni iyileşmek isteyen ya da iyi olarak e, idame eden bir organizma değil mi? Bir başka sorun, en çok bizi e, yoran, daha doğrusu en çok hastalık yaratan durumlardan biri olan laboratuvar tetkikleri bizi ne kadar yansıtır? Ya da biz ne kadar laboratuvar tetkiklerinde çıkarız? Bunu e, İngiliz bir, daha doğrusu Hint asıllı İngiliz bir doktorun bana çok yakın düşünceleri olan bir videosunda bu soruyu sorduğunda çok hoşuma gitmişti. Ben de burada eklemek istedim. Gerçekten laboratuvar testleri bizi ne kadar e, tanır ya da biz laboratuvar testlerinde ne kadar çıkarız? Bu işin standardı nedir? Ya da standardı var mı? Yani herkesin e, belli bir kalıpta bir hali var mı?
Şimdi yeni bir şey başladı, yeni bir akım başladı. Ben yıllardır söylüyorum ya, ben uzun zamandır söylüyorum ama şu sıralar daha popülerleşti. Deniyor ki duygularınız sizi hasta eder. Aslında ben diyordum ki duygularınız hasta olmanıza karar verir. E şimdi bunu da sömürecekler. Şimdi bunu da size yeni bir çıkar kapısı olarak kullanacaklar. Ki e, yavaş yavaş e, bunun işaretleri gelmeye başladı. Mesela Dan Brown müthiş bir yazar, çok keyifli okuduk bir sürü kitabını. Son kitabında bu konuyu işliyor ve sorusu şu: gelecek geçmişi etkiler mi? İnsan beyninin bizim düşündüğümüzden farklı olduğunu, e, bilincin farklı olduğunu anlatan bir kitap. Henüz yarılarındayım, o yüzden çok net yorum yapmayacağım ama o yönde giden bir kitap. Peki, e, burada bir soru geliyor aklımıza. Bilinçaltının bilinci var mı? Önce bunu cevaplamak gerekiyor. Evet, bu soruyu cevaplayalım mı? Bilinçaltının bilinci var mı? Yok kardeşim. Bilinçaltınız sizin düşündüğünüz gibi çalışan bir yapı değil. Bu konuda Freud da yanıldı, Jung da yanıldı, Adler de yanıldı, Erich Fromm da yanıldı. Nörologlar da yanıldılar. Beyin cerrahları da yanıldılar. Bugün beynin çalışma sistemi belli e, tetkiklerle, belli tekniklerle evet ortaya çıkarılabiliyor. Fakat bir ayrıntı var. Bilinçaltındaki işleyişi henüz çözebilmiş değiller. Bir şeyler hissedenler var, bir şeyleri fark edenler var ama e, henüz hiçbiri benim geldiğim noktada değiller. O bilinçaltına giden otobanı henüz çözebilmiş değiller. Şimdi e, söylemlerimi ukalaca algılayabilirsiniz ama ben önce sorgulamak istiyorum. Çünkü oraya giden yola dair bir sürü kitap yazdım, anlattım, kamplar yapıyorum, seminerler yapıyorum ve bunu kanıtlarıyla ortaya koyuyorum. Fakat önce <clears throat> şunu sorayım mı size?
Bilinçaltının işleyişini bilen biri sizce tencere tava çalarak, işte gonglara vurarak, ağaçlara sarılarak ya da frekans ya da rakamlarla yönetilmeyeceğini çok iyi bilir. Yani bilinçaltı bunlarla ilgilenmiyor. Bilinçaltı bunlardan etkilenmiyor. Hep söylerim, olay bir plasebo etkisidir, bir yanılsamadır, sizi iyi olduğunuza inandıran geçici çözümlerdir ve bu başka bir sömürü ortamıdır. O zaman doğru olanı seçmek gerekiyor. Aslında biraz düşünürseniz cevabı da bulabileceksiniz. Çünkü kapitalist sistem ve özellikle yirmi birinci yüzyıl e, bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler anlayışından yirminci yüzyıldan yirmi birinci yüzyıla bilimle ya da inançla sizi nasıl aldatacaklarınıza, aldatacaklarına odaklanmış e, bir grup insanın çaresizliğinizi sömürmesiyle geçiyor. Ve bunun için kullandıkları argümanların başında bilinç, bilinçaltı, zihin, alt beyin vesaire geliyor. Ve bunu işte kuantum gibi, işte frekans gibi, işte rezonans gibi e, aslında hepsinin altyapısının boş olduğunu bildikleri halde e, bilime dayandırdıklarını söyleyerek sizi sömürmeye devam ediyorlar. Ee, diğer tarafta modern tıp, şu anda kabul gören tıp, sizi standartize ederek iyileştirmekten çok ilaç kullandırtan bir sektöre dönüşmüş durumda. Bu arada şu ayrıntıyı bilmelisiniz. Elbette ben de bir hekim olarak ilaç yazıyorum. Zaman zaman ilaçlar kullanıyoruz. Zaman zaman tedaviler yapıyoruz. Elbette her şeyin e, zihne bağlanması yanlış. Örneğin ben tıpta cerrahinin, cerrahi branşların gerçekten mucizevi, gerçekten büyük işler yaptığını düşünüyorum. Fakat şöyle de bir düşüncem var. Ruh iyi değilse, duygularınız sağlıklı değilse hasta olmanız kaçınılmazdır.
Buradan yola çıkarak sağlam beden sağlam kafada bulunur diyebiliriz. Demeliyiz. Fakat tekrar söylüyorum, bu ilaçla tedaviyi inkar eden bir düşünce değil. Hadi atın ilaçlarınızı, işte meditasyon yapın, ruhunuz iyileşsin, siz de iyileşeceksiniz. Gerçekçi bir yaklaşım değil. Fakat modern tıbbın bize getirdiği noktayı sorgulamak zorundayız. Neredeyse ilaçların yüzde sekseni boşa yazılıyor ve en kötüsü sadece ve sadece zaman kaybettiriyor. Örneğin psikolojik sorunlarınızın çok kolay çözümleri var. Çok kolay. Bunları kitaplarımda anlattım, açıkladım kolayca ve açıklamaya da devam edeceğim. Örneğin e, diyabet hastalığını tedavi eden bir ilaç yok ama biz diyabet ilaçlarını o kadar çok kullanıyoruz ki. Dün bir yayınımda söylemiştim geçen gün. Bir yılda iki bin yirmi dört yılında Türkiye iki milyar beş yüz yetmiş milyon kutu ilaç içmiş. Kişi başına otuz kutu ortalama ilaç içmişiz. Bir hekim olsam da bu bana mantıklı gelmiyor. Daha kolay bir yolu olmalı. Israrla ruh halimiz, çocukluğumuzdan bugüne getirdiğimiz düşüncelerimiz, çocukluktan bugüne yaşadıklarımız, biriktirdiğimiz duygular ve bu duyguların bizdeki yansıması, hayatımıza yansıması bizi belki de bugün bir kanserle, bir M S hastalığıyla ya da hiç aklınıza gelmeyecek bir immün sistem hastalığıyla baş başa bırakıyor. Bu konularda çözümler üretebileceğimi biliyorum. Bu video bizim için bir başlangıç olsun istiyorum. Sizlere zaman zaman vaktim oldukça, gücüm yettikçe bu videolardan çekip, e, bu kanala koymaya çalışacağım. Temel düşüncemi anlatmaya çalıştım ve bu düşünceyle size şunu söyleyebilirim. Her hastalık iyileşebilir. Herkes iyileşebilir. Her hastalığın gidiş yolunun bir de geriye dönüş yolu vardır diye düşünüyorum. Ve bunları yaşadıkça, uyguladıkça, yaptıkça bulacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.